Merhaba arkadaşlar, Ayak Topu'na hoş geldiniz. Oyuncu izleme videolarımızın ilkiyle karşınızdayım. Bulgar sol bek oyuncusu Anton Nedyalkov'u inceleyeceğiz. Kendisi Ludogorets takımının formasını giyiyor Bulgaristan'da. Ben ona Bulgar Ümit Özat diyorum. Çünkü sol bekte oynamasına rağmen sağ ayağını kullanıyor. Bakmayın sağ ayaklı olduğuna, sol ayağını da gayet rahat bir şekilde kullanabilir. Ben Anton için en uygun rolün modern bek hücum olduğunu düşünüyorum. Özellikleri gayet ideal. Hız hızlanması 15 ve 14 gayet yeterli. Diğer özellikleri de ortalama 11-12 civarında seyrediyor. Karar alma zafiyeti var biraz 10 ve dribbling konusunda zafiyetleri var 8 ama biraz gelişebileceğini düşünürsek bunları da halledecektir. Özellikle benim çok hoşuma giden özellikleri zihinsel özellikleri, cesaret 17, çalışkanlık 16, kararlılık 18 ve takım oyunu 16, vücut zindeliği harika 18, dayanıklılığı da 16. Çok çalışkan ve kendine bakan bir oyuncu. Bu yüzden her türlü gelişecektir. 26 yaşında olmasına rağmen en azından ligimiz için üst düzey bir oyuncu. Bu ekrandan da bakacak olursak hız ve zihinsel özelliklerinin çok ekstra olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra çok yönlü bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Sağ beke koyduğunuzda da hiç sırıtmayacaktır. Ayrıca stoperde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her ne kadar stoper için teknik özellikleri 12-13 civarında olsa da kafa vuruşu, markaj, top kapma, zihinsel özellikleri ve fiziksel özellikleriyle bunu her türlü atlatacaktır. Benim beklerde dikkat ettiğim en önemli özelliklerden birisi de boy avantajı. Çok kısa boylu bekleri çok sevmiyorum ve tercih de etmiyorum. 1.82 boyunun olması, zıplamasının 13 ve kafa vuruşunun 12 olması da beni cezbeden özelliklerden bir tanesi. Gizli özelliklerine şöyle bir göz atacak olursak, mevcut yeteneği 128, potansiyel yeteneği 138, kendine bakan ve çalışkan bir oyuncu olduğunu düşünürsek bu potansiyeline de 26 yaşında olmasına rağmen kısa sürede ulaşacağını düşünüyorum. Hırslı bir oyuncu, hırsı 15, profesyonelliği 17, sürekliliği 18, önemli maçlardaki formu 18, en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi. Sakatlanma eğilimi 8, çok fazla sakatlanacağını düşünmüyorum bir şanssızlık olmadığı sürece ve çok yönlülüğü de 16. Dediğim gibi birçok mevkide yararlanabileceğiniz tam bir joker oyuncu. Yani bu mevkide kullanabileceğiniz birçok genç yetenek, genç potansiyelli oyuncu var ama hazır olarak istediğiniz ligimizde gayet kaliteli bir şekilde alıp direkt kullanabileceğiniz az maliyetli oyunculardan birisi Anton. Şu an Ludogorets'in de kilit oyuncusu olarak gösteriliyor. En iyi oyuncusu olarak gösteriliyor. Bu Fenerbahçe kariyerime baktığınız zaman oradaki performansını da inceleyebilirsiniz bu arada. Oradaki kariyerde de kilit oyuncu olarak gösteriliyor şu anda kendisi. Ben onu devre arasında takıma katmıştım ve yarım sezonda 2 gol 3 asistlik bir katkı sağladı ligde.
Gayet de verim aldım ve devamlı kullanacağım. Satmayı şu anda düşünmüyorum. 2.6 milyon euroya transfer etmiştim ve 1.1 milyon euro civarında bir maaşı vardı. Gayet de maliyetsiz bir oyuncu. Brezilya'dan, Arjantin'den birçok genç oyuncu bu mevkilere transfer edilebilir gelecek vadeden. Ama ben milli takımda oynamasına da oyuncuların çok dikkat ediyorum. Oralardan aldığınız oyuncuların milli takımda oynaması bir hayli zor oluyor. Nedyalkov Bulgar milli takımında 11 maça çıkmış, daha da çıkacaktır. Lider ruhlu bir oyuncu. Kaptan bile olabilir takımınızda da milli takımda da. O yüzden gayet piyasası olacak bir oyuncu. Şöyle bir 2-3 sene kullansanız bile muhtemelen Premier Lig'e falan satabilirsiniz. Ben en azından 15-20 milyondan aşağı gitmeyeceğini düşünüyorum. Ben satma amaçlı bakmıyorum. Takıma ne kadar verim sağladığına bakıyorum. Bu yüzden Anton Nedyalkov tam aradığımız kan olabilir takım için. Değerlendirmenizi öneriyorum. Dribbling ve karar alma özelliklerini biraz daha geliştirebilirseniz emin olun çok üst düzey bir oyuncu olacaktır. Oyun karakteristiğine göz atacak olursak mümkün olduğunca hücuma çıkar, kaleyi uzaktan yoklar ve ayağının dışını kullanır özellikleri var. Kariyerimizde de sürpriz golleri bulduğunu gördük. Daha çok sağ ayağını kullanmayı sevdiği için ceza sahasına buradan kat ederek kaleyi şutladığını da gördük. Uzaktan şutu da 11. Hiç fena değil. Hemen raporlarına bakalım. Uzun taç özelliğini geliştirebileceği bireysel antrenman programı uygulanmalı diyor. Ama uzun taçı 13 gayet yeterli bence şimdilik. Futbolunu geliştirmeye çalışan mükemmelliyetçi biri. Bu emin olun onun potansiyel yeteneğine, yani 138'e ulaşmasını sağlayacaktır. Ve 138'e ulaştığında da en azından Türkiye Süper Ligi için ilk 5-10 oyuncudan, en kaliteli 5-10 oyuncudan biri olacaktır. Gayet zinde bir oyuncu, cesareti ve çalışkanlılığı çok iyi. Birkaç mevkide oynayabiliyor. Milli takımda oynuyor. Çok önemli özellikler bunlar. Kullanın, pişman olmayacaksınız. Kesinlikle öneriyorum. Anton Nedyalkov gayet kaliteli, çok yönlü bir takım oyuncusu. Her takımın aradığı kan. Umarım Bulgar sol beki yakın zamanda ligimizde de izleme şansı buluruz. Videoma son verirken beğenerek destek olmanızı bekliyorum. Ve diğer videolarımdan da haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.